Efendim,
Sercancığım merhaba.
merhaba. Nasılsın abi?
Sağ olasın sen.
Ben de iyiyim, çalışıyoruz.
Aga aklımıza bir şey takıldı.
Teşekkür ederim.
Bu çeki demirleri ne iş? Arabalarda çeki demiri. Ne yapacağız bu sorunun cevabını?
Çeki demiri bizim işimiz abi, biliyorsun. <laughs> Aydınlatalım.
O zaman yanına geliyoruz. Bizler için güzel bir hazırlık yap şöyle ortaya.
Tamam,
Araçlarımızda çeki demiri takmak isteyen kim varsa tamamıyla hiçbir şekilde aklında soru işareti kalmasın.
tamam, olur. Olur olur, tabii. Bekliyorum.
O zaman birazdan yanındayız dostum.
Tamamdır, görüşmek üzere.
Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, Karavanla Keşifler sayfamızdan herkese merhaba. Sizlerden gelen soru üzerine kalktık geldik Aksaray'daki, aslında Aksaray Otomarket ama Aksaray'da değil, Topkapı'daki Aksaray Otomarket'e.
Evet.
Burası yıllardır çeki demiri konusunda uzman bir yer. Şimdi öncelikle buranın firma yetkilisi Sercan Bey'i tanıyalım.
Merhabalar. Aksaray Otomarket, Sercan Aguş ben. Biz aile firmasıyız. GDV'nin Türkiye distribütörüyüz.
GDV bir çeki demiri markası.
Çeki demiri üreticisi. Aynı zamanda diğer markaların da ithalatçısıyız.
Süper.
Yeni bir karavan işimiz var.
Evet, zaten takip edenler bilir. İki tane karavan markasını tanıttık sizlerle beraber.
Evet. Weinsberg ve Knaus'u.
Weisspark ve Krans'ı tanıttık.
Evet.
Tabii
Yakında yeni bir sürpriz de gelebilir. Ama hayırlısı diyelim şimdi.
onu söylemeyelim şimdi burada.
<laughs> Evet, söylemeyelim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Merakla bekliyoruz. Biliyorsunuz ki çekme karavan ne kadar önemliyse aracı onu çekecek araç da, yani biz ona çekici de o kadar önemli diyoruz. Tabi bunun için aslında çok da kolay değil. Yani bir sürü ekipmanı var.
Evet.
Bir de merdiven altı dediğimiz ekipmanlar da var.
Evet.
Yani bu şekilde yapmak isteyenler de var.
Yani onları zaten ruhsata işletemiyoruz. İlk önce çeki demirinin CE belgesi dediğimiz Avrupa standartlık belgesi var. Bu belgenin olması gerekiyor.
Süper.
Yani ilk adım bu. Çeki demirinin E belgesi olmasına dikkat edeceğiz.
Yani evrakı çok önemli.
Evet.
Evrakından önce şimdi ben bir tane arabam var.
Hı hı. Hı hı.
X marka, yani sallayalım. Volkswagen Passat'ım var.
Evet.
Aldım arabamı. Çekme karavancılığa başlamak istiyorum.
Evet.
Arıyorum seni. Diyorum ki ben aracıma çeki demiri takacağım.
Evet.
Veya böyle internetten bir market gibi istediğim çeki demirini alıp istediğim yerde istediğim şekilde taktırabiliyor muyum? Yani nasıldır bu çeki demiri? Arabaya göre mi?
Her çeki demirde, yani bunu bir aracın aynası gibi düşünün veya kapısı gibi düşünün. Yani her aracın fabrika aracı üretirken çeki demirinin takılabileceği yerleri, civata delik yerlerini her şeyi hazırlıyor zaten.
Ha, standartında var zaten.
Evet, standardında var. Çekme kapasitesi değişiyor. Araçlarda katar ağırlığı etiketi dediğimiz bir etiket var. Oradan aracımızın kaç kilo çekebileceğine bakabiliyoruz. Onun
O zaman buradan anladığımız kadarıyla her çeki demiri her araca uymuyor. Yani aracı özel çeki demiri olması gerekiyor.
evet, uymaz. Araca özel çeki demiri olması lazım.
Peki bu kadar çok marka var. Stok bulabiliyor muyuz bu konuda?
Yani şu an şöyle toplamda dünyada yaklaşık 2500 çeşit var. Biz bunu Türkiye'de şu an 900 çeşit gibi bir çeşit sağlıyoruz şu an.
Mükemmel bir şey.
Yani yok Demiyoruz, öyle diyelim.
Olmayan bir çeki demiri zaten yok.
Evet, olmayan çeki demiri yok.
Ki bir de zaten şöyle, hani bizim kanalımız karavan üzerine olduğundan dolayı hep karavan aklımızda ama bunun römorku, işte tekne çekeni, jeneratör çekeni,
Evet. Evet, jeneratör, yol kırma, yolda trafikte gördüğümüz levha çekici araçlar.
hepsinde çeki demiri var zaten.
Evet, evet. Hı hı.
Hepsinde çeki demiri var. Yani aracınızı göre çeki demiri geliyor.
Evet.
Peki çeki demirini belirledik. Geliyorum. Diyorum ki çeki demirimin montajı yapılması gerekiyor.
Evet.
Böyle kısaca montajdan bahseder misin de? Yani bir kaynaklı bir işlem var mı? Mesela
Yok, yani söylediğim gibi aracın üzerinde zaten delik yerleri hazır. Arka tamponu sökülüyor. Araçlara göre de değişiklik gösterebiliyor zaten bu çeki demiri.
hiçbir orijinalliği bozulmuyor aracımın. Bu önemli bir detay.
Yok, hayır.
Aracın hiçbir orijinalliğinin bozulmaması.
Arka tamponu sökülüyor. Tampon söküldükten sonra tampon demiri çıkıyor. Direkt hazır tampon demirinin yerine geçiyor zaten.
Herhangi bir kaynak yok.
Evet.
Herhangi bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sadece dikkat etmemiz gereken şey ne çekeceğimiz önemli olan. Orada elektrik sistemi devreye giriyor. Normalde ben şöyle göstereyim isterseniz onu.
Tamam.
Pakette standart olarak sunduğumuz 7 pinli elektrik sistemi dediğimiz sistem bu. Bunu stoplardan, evet.
7, şimdi mesela ben ilk karavanı alırken dediler ki bana işte 13 pin olması gerekir.
Hı hı. Evet. 7 pin. Evet.
13 pin nedir yani? Pin dediğimiz olay şuradaki şunlara pin diyoruz.
Evet, pin diyoruz. Bunda 7 tane vardır. Bunda 13 tane vardır. Bu normal standart bağlantıdır. İşte burada mesela sol sarı sinyal, arabanın sol sarı sinyaline kabloları kesmeden şu klipslerle bağlıyoruz. Aracın sol sinyalini yaktığımızda bu kabloya elektrik geliyor ve aşağıya elektrik veriyor.
Bu bir pin oluyor.
Bu şu şekilde, bununla sadece LED lambalı romork çalıştırabilirsiniz. Karavan için bu değil.
He.
Evet.
Yani 7 pinli olanlar sadece römorklar için.
Romorklar için, evet.
13 pin dediğimizde mesela ekstradan buzdolabıydı vesaire girdiği için mi 13 pin oluyor?
Tabii şimdi evet 13 pin oluyor. Onları da söyleyeyim.
O zaman şimdi çeki demirini taktık.
Şimdi evet.
Çeki demiri demir olarak montajı yapıldı.
Evet.
Zaten şöyle bir şey.
Evet. Bu topuzudur.
Bu
Çeki demiri iki çeşittir aslında. Bu sabit sistem dediğimiz ama istediğimizde iki civatayla sökebileceğimiz topuzdur.
tamam.
Genelde bu vardır. Bir de otomatik anahtarlı sistem dediğimiz, onu daha sonra Berat Bey videolarda inşallah bize gösterecek.
<laughs> Tamam.
AK-41 dediğimiz bir model var.
Anahtarla yapıyoruz.
Anahtarla, evet, çok kolay bir şekilde söküyorsunuz, gizleniyor. Hiçbir şey gözükmüyor.
Bir de elektrikli olanları var.
Evet, onlardan şu an, evet, yani şu ana kadar bir tane getirdik.
O kendinden çıkıyor. Mesela ben burada şöyle bir şey söyleyeyim.
Siz çeki demirini aracı aldığınız yere de taktırabilirsiniz. Yani sıfır halde aldığınız yere de çeki demirini taktırabilirsiniz.
Evet. Tabii.
Ben öyle yaptım. Yalnız Türkiye'de bu yaygın bir şey olmadığı için Volvo marka bir araç kullanıyorum. Zaten onun da tanıtımını yapacağız. Arabanın çeki demiri işlenmesi için tekrardan buraya geldim. Yani çeki demirinin işlenmesi prosedürü burada yaptık.
Evet.
Çünkü çeki demiri işlenme prosedürü biraz sonra zaten onu da anlatacağız. Apayrı bir konu.
Evet.
Aynı zamanda da Volvo'nun çeki demirini taktım. Ama Volvo'nun çeki demiri aslında sizin sattığınız firma üretiyor Volvo'ya da çeki demirini.
Evet. Aynen öyle.
Yani orada şöyle bir şey,
Elektrik sisteminde de o şekilde. Yani siz yetkili servisten alacağınız ürünle bizden alacağınız ürün aslında aynı marka. Sadece üzerinde tabii yani aynı marka.
orijinallik konusunda hiçbir sıkıntı yok.
Zaten bu ECS Elektronik dediğimiz firma Volvo'ya da veriyor aynı ürünü, bize de veriyor. Volvo'ya ürünü verirken sadece üzerine şuraya bir Volvo amblemi koyuyor. Aramızdaki tek fark o.
Süper. Yani orijinal servisle burası arasında hiçbir fark yok.
Hı. Evet.
Çeki demiri montajı yaptık. Elektrikli çeki demiri, manuel çeki demiri ve sökülebilir çeki demirinin montajını yaptık.
Hepsi sökülebiliyor.
Montajı yaptıktan sonra elektriğe bize niye ihtiyaç var?
Araca bağladığımızda arkadaki karavanın veya romorkun sinyalizasyon sistemini çalıştırmak için ithal karavanlarda daha farklı bir durum var.
Sinyaller.
İçerideki aküyü şarj etmek, buzdolabını çalıştırmak, iç aydınlatmaları çalıştırması, bunların hepsi
Arabadan sağlanabiliyor.
evet arabadan sağlanabiliyor. Onun için de 13 pinli elektrik sistemi gerekiyor. 13 pinli elektrik sistemi şöyle şu şekilde kameraya gösterelim.
13 tane pin var içinde.
Evet, 13 tane pin var. Şimdi bununla da 13 pinli de iki seçeneğimiz var. Bir tanesi universal modül dediğimiz bu sistem. Bu universal tüm araçlara uygundur. Ama universal bir modeldir.
Bütün araçlara takı.
Evet.
Universal dediğimizde ne yani? Ne farkı var universal? Yani
Aynı işlevi yapar. Şimdi geleceğim. Orijinal tesisatta biraz daha ekstra durumlar var.
bu manuel orijinal olmayan bir tesisat.
Bu
Yani işimizi görsün gibi.
evet 13 pinle işimizi görecek bir tesisat.
O zaman bu tesisatı genelde römorkta tercih edilebilir gibime geliyor. Yani bir karavanda falan olabilir mi bu tesisatta?
Yani tabii ki bu da olabilir ama dediğim gibi diğer tesisatta, orijinal tesisatta maliyet yüksektir. Bunda biraz daha maliyeti ucuzdur diğerine göre. Yani işte arabanın garantisi bitmiştir. Genelde garanti bittikten sonra müşteriler bunu tercih ediyorlar fiyat dolayısıyla.
Şimdi orijinal tesisata gelelim isterseniz.
Tamam.
Orijinal tesisatta direkt bunda beyine pinleme yapılıyor.
Aracın beynine.
Aracın beynine evet takılıyor. Aracın beynine takıldıktan sonra mesela burada göstermiş. Şöyle kameraya gösterelim. İşte C-Class, E-Class, bir de GLK modeline oluyormuş bu.
Ya bu Mercedes'in
Orijinal Mercedes'in sadece bu modellerine. Burada da model aralıkları yazıyor. Arkada romorku veya karavanı ne çekecekseniz bağladığınız anda araç onu algılıyor ve ikinci sisteme geçiyor. İşte evet, geri vitese taktığınızda bu universal modülde sürekli park sensörü öter karavan bağlıyken, ama bunu bağladığınızda otomatik olarak geriye taktığınızda karavan bağlıyken sesi keser.
bambaşka bir araç oluyor. O hiçbir şey ötmüyor.
Yani bunun gibi mesela virajı...
O zaman şey var, bunda bana öncesinde gösterdiğim bir video var sizin hazırlamış olduğunuz.
Evet. Hı hı.
Yani orijinal tesisatla analog tesisat arasındaki fark.
Universal.
İsterseniz hep birlikte o videoyu izlerken Sercan da bize o videoyu anlatmış olur. Evet, şu an izlediğimiz videoda orijinal yazılımlının artısını görüyoruz.
Tamam mı? Evet, orijinal tesisatı.
Bu orijinal tesisatın şeyi de fiyat farkı da tabii farklıdır.
Tabii, evet. Hı hı. Şu an tesisat bağlandı, araç bunu algıladı. Sürüş esnasında şimdi farklılıklar gösterecek. Onları göreceğiz. Yukarı işte eğimli bir rampa çıkarken vites oranlarında değişiklik sağlıyor. Normalde 3000 devirde vites değiştiriyorsa araç ikinci yazılımda 2 işte atıyorum biraz daha yukarıda 3500 gibi oluyor.
Ha, süper.
ESP sinyalizasyon sistemi.
Karavana göre ayarlamış oluyor.
Evet, kara.
Burada amortisörleri kaldırıyor. Eğer arabanın içinde böyle özellik varsa.
Evet, varsa evet.
Tabii her firma kendine göre şeyi yapıyor.
Evet.
Özelliği yapıyor.
Evet.
Ya,
Arkada karavanda herhangi bir ampul patladığında bir arıza varsa aracın içinde görüyorsunuz.
arabanın içinde görüyorsun.
Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Bazen karavanın lambaları yanmıyor.
Evet.
Göremiyorsun zaten.
Evet. Geri geri yanaşırken mesela diğer standart sistemde park sensörü sürekli öter karavan bağlı olduğu için. Ama bu orijinal tesisatta otomatik olarak keser geriye taktığınızda.
Süper. Bence gerekli.
Bagaj kapağı herhangi bir bisiklet taşıyıcı falan takılıysa açılmaz bagaj kapağı.
Açılmıyor. Çeki demirini taktık. Orijinal elektrik tesisatını izledik, gördük. Benim fikrimi merak ediyorsanız arkadaşlar, ben mutlaka orijinal çeki demirinin yanı sıra orijinal tesisatı yazılımı taktırırım yani.
Tesisat. Evet, bir avantajı daha var, onu söylemeyi unuttuk. Bu orijinal tesisatı bağladığımızda araç garanti kapsamından çıkmıyor.
Çok önemli bir nokta.
Evet, atıyorum aldığınız, evet, evet.
Beynine çünkü müdahale ediyorsunuz aracın.
Yani yetkili servisler buna problem çıkarmıyorlar. Garantisi devam ediyor aracın ama bu universal'ı bağladığımızda sıfır araçlarda bazen problem çıkarabiliyorlar.
Çıkarabiliyorlar ki ben hani tecrübemden şöyle bir şeyler de gördüm. Sizde belki hiç denk gelmemiştir.
Arabanın geriye takarken atıyorum sinyali yanıyor. Sinyale takarken geri lambası yanıyor gibi böyle saçma sapan şeyleri de eski tecrübelerimde yaşadım.
O işte biz bağlamadığımızdan dolayı.
<laughs> Yani ondan sonra geldim buraya düzelttirdim bir önceki aracımda.
Biz bağladığımızda öyle bir problem olmuyor. <laughs>
Yani önerim benim orijinal tesisatı mutlaka takmanız.
Evet.
Çünkü arabayı üreten firma size diyor ki bu karavanda diyor eğer kullanabilmen için, iyi kullanabilmen için sana bir yazılım yaptım.
Evet.
Bu yazılımdan mutlaka faydalanmak için bu yazılımı. Peki Sercan, çeki demirini taktık. Tesisatımızı taktık. Artık arabamızda tesisat her şey var.
Evet.
Bir şey yapmam gerekiyor mu? Ki gerekiyor. Ben biliyorum.
Evet.
Bunu sana soru olarak soruyorum.
Yani biz proje çizilmesi gerekiyor ilk önce. Biz zaten proje hizmetini de yapıyoruz, montaj hizmetini de yapıyoruz. O projeyle araç kontrol merkezi dediğimiz yerler var. İstanbul'da, Avrupa yakasında, Hadımköy'de, Anadolu yakasında da Sancaktepe'de.
Hı hı. Peki o proje dediğimiz olay mesela ben eski zamanlardan hatırlıyorum. Eski zamanlarda kimse arabanın ruhsatını işletmek istemezdi. Tamam mı? Orada bir tane römork şeyi vardı. Hatta böyle trafikte yapanları biliyorum yani.
Evet.
Daktillere bir çarpı atarlardı.
Evet, evet.
İşti gibi gözükürdü.
Şimdi artık o şekilde
Şimdi proje diyoruz mesela, projesi bilmem nesi, bunlar böyle çok teferruatlı iş gibi geliyor.
yok.
Ben geldim, çeki demirimi taktın, tesisatımı taktım. Projeyi
Şöyle söyleyeyim, sabah 9'da bize geldiğinizde öğlen 12'de aracın elektrik sistemi, montajı ve projesi bitmiş şekilde buradan çıkabiliyorsunuz.
süper.
3 saat bize zaman ayırıyorsunuz.
Proje de dahil buna.
Projede dahil.
Projede dahil sizin kendi içinizde
Evet, en ufak kardeşimiz makine mühendisi.
makine mühendisi.
Projeleri o çiziyor.
Projede mesela arabanın tabi merdiven altı dediğimiz çeki demirleri takıldığı zaman projede istenen o C'si vesaire olmadığı için geçmiyor.
Olmadığı için işlenmiyor, evet.
Projeyi çizdik. Bana aracımı ve tesisatımı veriyorsun. Takılı montaj şeklinde. Ben TÜV'e doğru gidiyorum.
TÜV değil, TS Araç Kontrol Merkezi.
TSE.
Bunu hep karıştırıyorlar zaten.
Eskiden eskiden evet öyle bir şey vardı.
Eskiden TÜV'dü, sistem değişti. Yaklaşık olarak bir senedir araç kontrol merkezleri kuruldu. Sadece bu iş için.
Arabamın muayenesi değişmiyor.
Muayenesiyle bir alakası yok. 340 lira yeni yılda zam geldi harçlara. 340 lira TS harcı var. Oraya gittiğinizde kredi kartıyla da ödeme yapabiliyorsunuz.
Süper.
Ondan sonra dosyayı onaylıyorlar. Yaklaşık 15 dakika bir işiniz var TS'de.
Hı hı.
En yakın noterden yeni ruhsatınızı alıyorsunuz.
TSE'de onaylattıktan sonra TSE'ye notere gidiyorum tekrardan.
Evet. Notere gidiyorsunuz.
Ruhsat bedeli var bir de. Ruhsatı işletiyorum.
Evet, notere gidiyorsunuz. 171 lira yeni ruhsat yaprak bedeli var.
Hı hı.
Dolayısıyla çeki demiri mevcuttur diye yazıyorlar. O eski söylediğiniz sistemden artık olmuyor. TS'nin sistemiyle TÜV'ün sistemi entegre bir şekilde çalışıyor. Siz aracı muayeneye götürdüğünüzde oradan aracın projesine ulaşıyorlar. Mesela bakıyor ruhsatınıza, araçta çeki demiri mevcuttur diyor.
Oradaki tüm muayene istasyonundaki arkadaş girip sizin legal mi illegal mi projeniz olup yani TS'den onaylı mı diye girip oradan onu görebiliyor.
Tabii bunu ruhsata işletmezsem cezası var.
Cezası var, evet.
Aynı zamanda bir trafik kazasına karıştığım zaman %100 de suçlu diye bir şey biliyorum.
Trafik, evet, trafik sigortası karşı tarafı karşılamıyor. Yani şöyle bir müşterimizin aracında çeki demiri varmış. Normal sanayide yapma bir çeki demiriymiş. Arkadan araç çarpıyor ve trafik sigortası öndeki araca ödettiriyor yani. Ada haklı olmasına rağmen işli olmadığı için, evet.
Ruhsata da işli olmadığı için sonuçta bir aksesuar işlenmemiş oluyor.
Evet.
Ruhsata işlemek de çok kolay yani.
Çok basit yani.
Peki randevu alıyor muyum?
Yok, randevu almıyorsunuz. Bir ay içinde bütün işlemler bitmiş olması gerekiyor.
Hı hı.
Bizdeki kesilen faturadan itibaren veya başka bir yerde. Dediğim gibi bize 3 saat zaman ayırıyorlar. İşte 1 saatte TS desek buradan gitmesi, 4 saatte toplam bu işi bitirebiliyoruz.
Tamamıyla bitmiş oluyor.
Montajı, projesi, her şey dahil.
Süper. Ülkemizde bu işlerin bu kadar gerçekten benim de hoşuma gidiyor artık. Ruhsata işletmeye gittim vesaire. Peki can alıcı nokta. Bu işin bize maliyeti ne? Baştan sona kadar. Arabaya göre fiyatlar değişiyordur sanırım.
Değişiyor, evet. Yani ortalama söyleyeyim.
Ortalama mesela başlayınca bir çeki demirini ne kadara taktırıyorum?
1000 liradan başlıyor ortalama çeki demirin fiyatları.
Tamam.
250 TL montaj ücretimiz var.
Bu arada yıl 2019 Ocak. Belki <laughs> 2023'te bu videoyu izleyenler için rakamlar geçerli olmayabilir.
250 TL montaj ücretimiz var.
1250.
250 TL'de proje bedelimiz var. Ondan sonraki yapılacak işlemler zaten müşteri kendisi gittiği için kullanıcı, evet.
340 lira TÜV'e veriyor.
340 lira TS harcı, 171 lira da noter.
TSE'ye veriyor.
Yani ortalama 2000 lira gibi düşünebiliriz ama elektrik sistemlerini tabii normal universal için konuşuyoruz.
Universal. Arasında fark ortalama ne kadar?
700, yani TL olarak söyleyeyim, 700 TL civarı işte 13'lü sistem universal olarak. Yani bunda çok fazla değişiklik gösterilebiliyor. Yani çünkü bazı araçlarda arkada hazır soket yeri bırakıyorlar. Sadece 30 santim bir kablosu oluyor. Her şey hazır olmuş oluyor.
Baştan çekme.
Hiç yani beyne giriş yapmamız gerekmiyor. Bu mesela beyne giriş yapılan bir model. Ta ön tarafa beyne kadar.
Tabi orada işçilik maliyetleri de değişiyor.
Evet, yani gene ortalama bir fiyat söyleyeyim. 200 euro civarı.
200 euro.
150 euro civarı.
Yani orijinal tesisatlı aracınıza yaklaşık 2,5-3 bin liraya orijinal her şey dahil bir çeki demiri taktırabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bunun haricinde başka bir şey yok herhalde.
Başka bir şey yok. Kısaca hızlıca anlatmaya çalıştık.
Valla bence inşallah evet faydalı olmuştur.
İnşallah faydalı olmuştur. <laughs>
Çünkü bayağı bir karavana alışanlar artık başladı.
Evet.
Size de karavan ithalatınızda başarılar diliyoruz. Knaus, Westberg bir iki sürprizlerle birlikte inşallah önümüzdeki zamanlarda tekrar onların da videolarını çekmek isteriz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Karavanla Keşifler sayfasından herkese iyi günler diliyoruz. Beğendiğiniz, aklınıza takılan sorular olduğu zaman biz bunu Instagram sayfamızdan veya bu yorumlara YouTube'da yorumların alt kısmına yazabilirsiniz. Bizler sizin için gidip konunun incini cincini ölçüp araştırabiliriz. Keyifle kalın, iyi günler diliyoruz. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederiz. <laughs>